Selamünaleyküm arkadaşlar, ben YakutPasa, yeni videoma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni başladığım Warlock iki serisi kaldığı yerden güzel bir şekilde devam ediyor. Allah izin verirse bu arkadaşlar ikinci bölümümüz olacak bu yeni başladığımız seride inşallah. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber oyunu öğrenmeye ve tanımaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi önceki bölümde ne oldu, ne yaptım, bunu özetlemek istiyorum bilmeyen arkadaşlarımız için. Sadece ne oldu ya? Fazla bir şey olmadı. Sadece arkadaşlar oyunu oynamaya başladık. Hep beraber. Sizlerle beraber oyunu öğrenmeye başladık, tanımaya başladık. Um, bir şey yapmadım doğru düzgün. Sadece buraya arkadaşlar tarım alanı yaptırıyorum. Evet, şehri görevlendirdim tarım alanı yapsın diye ve bir tane arkadaşa birim yetiştiriyoruz. Fazla bir şey olmadı. Tamam. Ve buradaki buz canavarına karşı savaşıyoruz. Evet. Arkadaşlar doğru söylemek gerekirse bu oyun hoşuma gitti. Evet, bir yeni birim yetiştirebiliyormuşuk. Bunu biliyoruz zaten. Ben biraz oynadım. Kayıt yapmadan arkadaşlar oyunu az çok öğrenmek için. Ve gerçekten de doğru söylemek gerekirse hoşuma gitmeye başladı oyun. Çünkü arkadaşlar bu oyunu belki bir başka oyuna benzetmiş olabilirsiniz. Zaten bir arkadaşımız yorumlarda bunu belirtmiş. Bir başka oyuna benzediğini. O arkadaşımıza o yorum yazdığı için teşekkür ediyorum. Çünkü arkadaşlar oyun gerçekten bu oyuna benziyor. Onun için doğru söylemek gerekirse biraz hoşuma gitti. Evet. Zaten Mehmet Paşa'mız da bu oyunun birinci bölümünü oynuyordu bir zamanlar. Maalesef ama o seriyi bitirdi nedense. Çok güzel bir seriydi halbuki. Ama olsun. Şimdi arkadaşlar bize bir görev verildi. The Adventure Begins diye. Macera başlıyor diye. Your Highness, there are many bridges that connect worlds together. You can use one of them to visit another world. Evet arkadaşlar, elimden geldiği kadar doğru düzgün İngilizce söylemeye çalışıyorum. Daha doğrusu okumaya çalışıyorum. İnşallah yanlış okumamışımdır. Şimdi arkadaşlar bilmeyen arkadaşlarımız için çevirmek isterim. Burada arkadaşlar çok köprünün, çoğu köprünün başka dünyalarına bağlantı kurduğunu söylüyor. Ve bu köprülerin birini biz kullanabiliyormuşuk başka bir dünyaya bağlantı kurmak için. Ulaşmak için daha doğrusu. Evet, ulaşmak için. Evet, görevimiz arkadaşlar bu köprülerden birini kullanmak. Evet. İnşallah imkanımız olur. Burada arkadaşlar bu görevi başarsak yirmi beş puan. yirmi beş puan ne alıyoruz böyle? yirmi beş puan. Sihirle ilgisi var mı acaba? Sanmıyorum manayla ilgisi olduğunu. Burada arkadaşlar değişik değişik araştırmaları gösteriyor gördüğünüz gibi. Şimdi benim kafamı karıştıran bir şey oldu. O ne işe yarıyor? Acaba araştırma puanı mı veriyor bize?
Bilmiyorum ki. İleride öğreniriz arkadaşlar ne olduğunu. Evet, ileride öğreniriz. Şu anda rakibimizi bulamadık. Evet, o belli. Burada şehir listesi var. Arkadaşlar bunu da göstereyim isterseniz. Galiba arkadaşlar görev puanıyla bir alakası var. Buraya ilk defa giriyorum. Ne olduğunu şimdi öğrendik bakalım. These are the worlds that you can visit and eventually conquer. Much work to do, ha? Hmm. Bu dünyalara arkadaşlar gidip bu dünyalara ele geçirebiliyormuşuz. Burada gösteriyor hangi dünyalar olduğunu. Each world has unique climate, sometimes harsh, fauna, usually aggressive and resource helpful, abundant. Click on the world icon to select it or double click you proceed to that world. Evet. Başka dünyalara gitmek için arkadaşlar basıp üstüne gidebiliyoruz. Öbürlerini bulmadığımızdan gidemiyoruz. Aa, burada ne yazdığını maalesef ama galiba ha tamam anladım. Buradan basıp arkadaşlar galiba buraya birimlerimizi gönderebiliyoruz diye düşünüyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar şu canavarları bir yok edelim.
Aim for the knees.
Daha kapıyı bulamadık. İlk önce bir haritayı açalım ve o kapıyı bulalım arkadaşlar. Ondan sonra daha çok bilgi toplarız. Hmm. General özelliğini aldık. Çok güzel. Ödülünü daha doğrusu Steam ödülünü aldık. Şimdi içeri giriyoruz ve Deep Crystal diye arkadaşlar bir şey alıyoruz. Bu galiba şeydi arkadaşlar, sihirle ilgili bir şey ve bir kırk puan bir şey alıyoruz. Ne olduğunu bilmiyorum tam olarak maalesef. Bunu bir sihire ekleyebiliyormuşuk. Aa, bu arkadaşlar yüzde yirmi ölüm sihiri yaparak zarar verebiliyor. Ama bizim zarar verecek um, şeyimiz yok arkadaşlar, sihirimiz şu anda. Evet, onun için bekletme, beklemede kalsın. Bu birimiz de böyle devam etsin. Şimdi etrafı keşfetmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bir okçu birimimiz daha oldu. Çok güzel. Şimdi böyle devam edilsin. Etrafa bir bakalım bakayım neler var neler yok. Burada bir canavar birimi var. Tamam, bunu hallederiz. Okçularımızı alalım şöyle. Buraya da bu gelsin. Aha, burada da bir tane var. Sorun değil. Hallederiz. Önce bunu bir mahvedelim. Şimdi arkadaşlar bunu yok ediyoruz buradan. Tam olarak değil. Tam olarak değil. Burada deniz var. Hmm. Şimdi arkadaşlar bir şehrin içine girelim. Burada ne yapalım? Burada ne yapalım? Bize daha çok para gelmesi için arkadaşlar gıdamız yeteri kadar var mı sanmıyorum ama granary yaparım mı acaba?
Şu anda ama yeteri kadar gıdamız var. Evet, yeteri kadar yiyeceğimiz var. Mana trap. Hepsine bir bakmam lazım arkadaşlar. Bize gelir getiren bir şey bulabilsem onu yapacağım. Silvermine. Aa, bu güzelmiş. Dur o zaman. Bu çok yüksek gelir getiriyor. Bunu yapıyoruz arkadaşlar o zaman. Ve bir birim yetiştiriyoruz. Um, daha bunun için erken diye düşünüyorum. Neden düşünüyorum böyle? Çünkü arkadaşlar doğru düzgün biraz toprak bulamadık da. Ama burası bittikten sonra, Silvermine bittikten sonra arkadaşlar Granary yapacağım. Neden Granary? Çünkü bu yüzde elli gıda üretimini yükseltiyor. Evet. Yeni bir birim yetiştirme imkanımız var. Tamam, bunu biliyorum arkadaşlar. Bunun sayesinde şehir oluşturabiliriz. Ama dediğim gibi şehir oluşturma imkanımız yok şu anda. Ve işte canavarlar saldırı yapıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Baya bir askerimiz yedi. Sorun değil. Şimdi sıra bizde. Hadi bakalım okçular, gösterin kendinizi. Çok güzel. Şimdi buradaki okçular ateş etsin.
Servants of his stoneship.
Burayı bir güzel bir şekilde temizleyelim. Aşağıda bir şey var sanki. Pumpkins. İlginç. Belki kullanışlı olabilir bizim için. Şimdi arkadaşlar bunlara dalacağım. Evet. Allah iyi sallıyorlar baltayı ama arkadaşlar doğru düzgün bir zarar veremediler. Maalesef. Sorun değil. Bu turu bitirelim. Önümüzdeki tura geçelim. Saldırıldı. Bunları galiba geri çekeceğiz. Bunlar bir seviye atladı. Güzel.
A new spell has been researched, my lord.
Şimdi arkadaşlar bunlar geriye çekilsin. Tamam. Bu ne ya? Önde bir şey oluşuyor. Allah Allah. Şimdi bunları alalım şöyle. Ve ateş etmelerini isteyelim.
Aim for the knees.
Bunlar bir seviye yükselmedi mi? Bana mı öyle geldi? Galiba bir seviye yükseldi. Bilmiyorum. Bana öyle gelmiş de olabilir belki.
Prospectors.
Şimdi bunları biraz da öne alıyorum arkadaşlar. Bunları güzel bir burada yok edelim. İçeri önümüzdeki tur girelim okçularla. Evet. Keşke bunu bir tur daha bekletseydim ya. Boşa geri çektim ama sorun değil. Bir araştırma bitmiş. Çok güzel. Artık arkadaşlar yakın menzilde bir sihir yaparak e, askerlerimizi güçlendirebiliriz. Bu çok güzel. Şimdi arkadaşlar um, ne tür sihiri araştıracağız? Ne tür sihiri araştıracağız? Ateş um, atma sihiri araştıralım. Evet, çünkü arkadaşlar zaten bir tane bir şey bulduk. Bunu ekleriz. Böylelikle güçlendirmiş oluruz biraz. Evet, askerlerimizin biri bir seviye atlayabiliyor.
Hmm, daha çok zarar vermemesi için bu özelliği veriyorum. Marksman özelliğini. Bu daha hızlı araç şey yapabiliyor arkadaşlar. Daha hızlı diyorum, affedersiniz. Daha çok zarar verebiliyor araştırma sayesinde. Burada tabii buraya da girmemiz lazım daha, değil mi? Evet. Bu okçularımız şöyle gelsin. Burada galiba arkadaşlar daha başka bir şey bulabileceğimizi sanmıyorum. Burada kurtlar var. Bunlara saldırırsın.
Hit them, brothers!
Evet, hadi bakalım. Bu neymiş sayede? Hı, Polar Wolves diye. Tamam, bu turu bitirelim. Önümüzdeki tura geçelim arkadaşlar. Şimdi bu, bu um, ağır piyademizi alalım. Ve burada dinlenmesi için görevlendirelim. Evet arkadaşlar, nasıl yapıyorsunuz onu? Aa, maalesef şeyi bitti.
How may we serve?
Neydi onun ismi? Arkadaşlar ilerleme gücü bitti. Evet, bunu ele geçirdik. otuz beş puan. Ne işe yaradığını bilmiyorum daha arkadaşlar maalesef. Artık her tur on gelir elde ediyoruz. Bu güzel.
Servants of his stoneship.
Ve bu da buraya gelsin arkadaşlar. Evet. Çok güzel. Şimdi karşı tarafta bir biraz toprak bulduk. Zıplayamıyor mu bunlar ya? Yani. Galiba arkadaşlar artık yeni bir şehir yapma imkanımız var. Mesela hmm, nereye uygun olur? Buraya yaparsak bunların hepsini alabiliriz, değil mi? Burada ne varmış? Iron. Aa, bak bu işimize yarayabilir ileride. Şimdi evet. O zaman arkadaşlar önce bir görevlendirelim herkesi.
Attention!
Şöyle.
Aiming for the knees!
Böylelikle askerlerimiz deneyim topluyor arkadaşlar. Bu da işimize yarayacaktı ileride kesin. Şimdi a, paramız olmadığından bir şey yapamıyoruz. Oo, bu hiç iyi olmadı. Bizim ileride daha çok para kazanma imkanımız olması lazım. Nasıl yapacağız? Oo, güzel, onu yapardım da yapma. Aa, yapma ihtimalimiz var. Buraya yapabiliriz mesela galiba, değil mi? Population is insufficient. Ne demek o? Insufficient. Halkımız fazla memnun olmadı mı? Yok, şu anda halk iyi, güzel, memnun. Aa, yeteri kadar gıda olmadığından belki ama yo. Biliyorum ne olduğunu. Um, yeteri kadar um, nüfusumuz olmadığından böyle diyor. Evet, ben de diyorum neden böyle. Kurtlar nereden çıktı birden ya? E, sorun değil, hepsini yedik zaten. Saldırın şunları sihirle. Oley! Yakarak öldürdük. Şimdi bunları ateş edilsin.
Bunları yok ettik. Şimdi bunları galiba arkadaşlar buradan alabiliriz. Evet. Bunları da şöyle alalım. Bunların dinlenmesi lazım. Nüfusumuz yakın zamanda artacaktır inşallah.
We are unbreakable!
Çok askerimiz olduğundan mı galiba böyle oldu arkadaşlar? Galiba. E, sorun değil artık.
For king and country!
İyileşsinler. Bir tur daha atlayalım. Şimdi
Congratulations! You have...
bundan bir tane arkadaşlar. Dur bir dur bir dur bir. Bundan yapamıyoruz. Evet tamam. O zaman bundan bir tane yapalım. Bu yiyecek harcıyor mu? Harcıyor valla. Of of of. Bu hiç iyi olmadı. Sorun değil arkadaşlar. Zaten hemen buraya yapacağız ve işimiz bitecek burada. Şimdi bir araştırma çok güzel arkadaşlar bitti. Um, şimdi ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Ne tür araştırma yapıyoruz? Ee, bence arkadaşlar Range Resistance araştırmasına devam edelim. Bu araştırma sayesinde um, düşman oklarına karşı daha dayanıklı oluyor birimimiz. Yani bu sihiri kullanırsak tabii ki. Evet. Şimdi askerlerimiz bizden görev bekliyor. Aşağı gönderelim bakalım bunları. Aşağıda arkadaşlar. Düşman birimler. Bunu buralara girebiliyoruz değil mi? Galiba. Oo, ne yapayım ama düşmansınız. Elimden bir şey gelmez. Mecburum canınızı almaya.
Prospectors.
Evet, okçularımız arkadaşlar daha çok zarar vermesi için görevlendiriyorum. Şöyle gelsin bunlar. Bunlar da şöyle gelsin. Evet.
Attention.
Bunlar dinlenemiyor mu? Bu ne oluyor? Dur, merak ettim bunu. Ha, istediğim bir yere şey yapabiliyorum arkadaşlar. Ok atabiliyorum değil mi? Yok yok, gerek yok. Gerek yok, istemiyorum. İstemiyorum. Tamam da bunlar dinlensin. Tamam zaten bitti bitti. End turn. Kullanmak istemiyorum dediysem kullanmak istemiyorum. Bu kadar kolay. Anlaşılmayacak ne var bunda?
How may we serve?
Şimdi bunlar ateş etsin buraya.
Hit them, brothers.
Acaba düşmanlarımız başka bir dünyada mı?
Servants of his township.
Olabilir. Hmm. Aa, artık arkadaşlar farelerimiz var. Hurra! Baya öyle bir sevindim ki yani inanılmaz. <laughs> Fare birimlerimiz var savaşan. Helal olsun ya fareler. Bizim için savaşacaksınız. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Maalesef yeteri kadar gıdamız yok artık. Neden yok? Çünkü fareler harcıyor. Bu fareleri ben iptal edeceğim. Evet, gereksiz yere harcama yapılmasın. O kadar da önemli bir birim değil diye düşünüyorum.
Prospectors.
Bunlar burada dinlensin.
Stand and fight!
Bunlar arkadaşlar yakında bulunsun. Çünkü yakın zamanda buraya bir şehir gelecek. Yapacağım şehir nerede olacak?
Galiba dur bir. bir iki. bir iki o zaman şöyle gelse bir iki şöyle uygun bence. Evet. Şimdi end turn yapabiliriz ama yapmayacağım. Neden yapmayacağım? Çünkü arkadaşlar maalesef vaktimiz doldu. İnşallah bu bölüm hoşunuza gitti arkadaşlar. Fareleri en son olarak öldürdük. Neden? Çünkü arkadaşlar fareye peynir yok. Belki rakibimiz fare kralıdır. E şimdi bunlar bizi satabilir yani. Bir bakarsınız arkadaşlar peynir vermiyoruz diye şehre saldırdılar. Ondan sonra büyük bir savaş başlar bir peynir uğruna. Ben de bilerek peyniri vermem olduğu halde böylelikle pislik olsun diye. <laughs> Fare de savaş açmak için neden verdin bana? Peynir için savaşacağız der. Ama düşmanımız hop telefonum elimden kaydı. Az kalsın kırıyordum. Evet arkadaşlar rakibimiz fare olursa canını çok yakacağız. Fare tuzakları elimde bir sürü var yani. Kolay kolay bizi yenemeyecek fareler. Fazla da büyük konuşmuyorum. En zorda oynuyoruz. Bu oyunu şimdiye kadar oynamadım doğru söylemek gerekirse. Yani arkadaşlar bakın. Kaybedersem de şaşırmayın. Çünkü dediğim gibi oyunu doğru düzgün bilmiyorum. Ama zaten arkadaşlar oyun Civilization'a benziyor doğru söylemek gerekirse. Yani. Onun için fazla bir sıkıntı yaşayacağımızı sanmıyorum. Evet, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.